Kıymetli hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Bugün AK Parti İlçe Başkanımız, İlçe Milli Eğitim Müdürümüzle birlikte yeni inşaatı devam eden okullarımızı ziyaret ettik. Ömer Halis Demir Mahallesi'nde yüzde sekseni tamamlanmış olan okul bahçesinin önündeyiz. Hemen ön tarafında da bir anaokulumuz inşaatı devam ediyor. İnşallah bu yılın sonunda yeni eğitim alanı açıldığında faaliyete geçireceğiz. Bahçelievler Mahallemizde Barış Manço Bulvarı'nın bitişiğinde yapılan okulumuzun inşaatı devam ediyor. Yıldızkent Mahallesi'nde yirmi dört derslikli okulumuz da bitme aşamasına gelmiş vaziyette. Yine daha önceden yapılmış olan meslek lisemizin bahçesine de atölyelerimizin tamamı bitmiş durumda. Bunlar bu yıl içerisinde tekrar yeniden çocuklarımızın kullanımına açılmış olacak. Karaağaç'ta dayanıklı olmadığı gerekçesiyle yıkılmış olan okulumuz bitti ve eğitime hazır durumda. Daha önceden bir hayırsever vasıtasıyla yapılmış olan okulumuz yıkılmıştı. O okulumuz da tamamlandı. Mehmet Elfi'de İlköğretim Okulumuz da tamamlandı. Açılışını inşallah bu yıl içerisinde yapacağız. İlçemizde yapılmış olan bu yatırımları takip etmeye devam edeceğiz diyorum.
Kıymetli hemşerilerim, büyüyen ve gelişen Kapaklımızda her alanda olduğu gibi eğitim faaliyetlerimizde de devletimizin yatırımları hızla devam etmekte. Bu yatırımların buralara getirilmesine vesile olan başta Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Çetin'e, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Halil Vardı'ya sonsuz teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Kapaklımızdaki öğrencilerimiz için Sayın Belediye Başkanı ve Sayın Başkanımın destekleriyle daha fazla okul kazandırmaya devam ediyoruz. Böylelikle Kapaklımıza kazanan derslik sayısı giderek artmakta. İnşallah iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılının başlangıcını hepsini hazır hale getirip öğrencimiz için daha iyi bir eğitim ortamı oluşturmaya devam edeceğiz.
Evet, hepinizi saygıyla selamlıyoruz. İyi günler diliyoruz.